Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve Bus Simulator'a hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bus Simulator'da on üçüncü görev kolay nasıl yapılır hemen videoya geçelim, öğrenelim. Fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. on üçüncü görev. Gördüğünüz gibi on iki bin beş yüz para ödülü var. bin kilometre kendimiz aracı sürmemiz gerek. Hemen seferlere gidiyoruz. Videoyu keseceğim ona göre bilginiz olsun. Bu şekilde dört yüz on dokuz kilometre yapmış olacağız. Hemen hiçbir şey ayarlamadan onaylıyorum. Kendimiz demiştik. Oyna. Bir altın harcayarak hemen başlıyoruz. Videoyu durduracağım demek istediğim.
Hemen aracı çalıştıralım.
Ve yolcularımızı aldık. Başlıyoruz bin kilometreyi bitirmeye.
Sola dönün.
Yolculuğumuz Yalova'dan başladı. Şu an İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'dan Kocaeli, Kocaeli'nden de Tekirdağ'a geçeceğiz. Ve Türk Telekom Arena'nın yanından geçiyoruz.
Ronaldo'da Ali Sami Yenmez Stadı.
Evet arkadaşlar, on üçüncü görevi tamamlamak için yaklaşık iki yüz seksen dört kilometre daha yapmamız gerekecek. Bunun için tekrar bir sefer yapalım. on üçüncü görevi bitirelim. Yalova Antalya yapalım. Biraz fazla olsun. Bu işi bitirelim. Hadi videoya geçelim. Kendimiz süreceğiz aracı demiştik. Burada videoyu tekrar dur-, durduracağım.
Buldu.
Yolcularımızı aldık. Hemen çıkışımızı yapalım. Bakalım kaç dakikada Antalya'ya varmış olacağız. Şu an sabahın beşi kırk üç geçiyor. Kaç dakikada Antalya'ya gideceğiz? Ve Antalya'ya, Antalya'ya girmiş olduk.
Varış noktasına ulaştınız.
Şu an otogara yol alıyoruz. Lastik patladı. Biraz onunla uğraştık. iki üç dakika.
Evet, Antalya
Ve görevlerde tik yandığını görüyorsunuz. Kendimiz otobüsü sürerek on üçüncü görevi tamamlamış olduk ve ödülü alıyoruz. Bir sonraki videom on dördüncü görev olacak. Onu da paylaşacağım bir sonraki videoda. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Bu tür içerikler için kanalıma destek olup abone olabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.